Merhaba. Şimdi dağların arasında, ormanların arasında güzel bir yerdeyim. Bir dere sesini belki duyuyorsunuzdur. Çok güzel bir dere sesi geliyor, su sesi. Burada bir set yapmışlar. O sette suyu kesmişler ve küçük bir sulama barajı oluşmuş. Şu anda su çekilmiş tabii. Ama yağmur sonrası güzel bir akıntı var. İleride bir şelale var. Şimdi oraya doğru gideceğim. Şu arkamda görünen tarafta. Ormanın içinden geçeceğim ve küçük bir su, küçük bir şelalecik diyelim. Suyun aktığı bir yer var. Oraya kadar gitmeye çalışacağım. Bakalım bizi ne bekliyor orada. Görüşmek üzere.
Yol yukarıdandı. Galiba şimdi aşağıdan geldim yanlışlıkla. Yukarıdan gideceğim. Buradan tekrar yukarıya çıkıp gitmeye çalışacağım bakalım. Şuradan geçebilirim. Oradan da yukarıki yola geçeceğim. Şimdi ormanın tam içindeyim. Bir süre böyle gideceğim. Arkamda dik bir yokuş var. O yokuş şimdi tırmanacağım. Oradan küçük bir patikaya ulaşacağım. Oradan da devam edeceğiz bakalım. Yukarı çıkayım derken çok fazla yukarı çıkmışım. Ta zirvelere kadar çıkıp o kartalları görmüştüm. Kartallar bile daha fazla gelme diye beni uyardı galiba. Yuvası orada. Burası dağın zirvesi. İlk defa kanat seslerini bu kadar duyabiliyorum. Havayı resmen sömürüyor. Ona bakmaktan düşeceğim. Burada yavruları var galiba. Benden endişeleniyorlar. Bence.
Şimdi şelaleye az kaldı. Bakalım biraz daha yürüyüp şelaleye varacağım. Oradan da tekrar konuşuruz. Evet. Şelalenin bulunduğu yere sonunda geldim. Tam arkamda. Zorlu bir yolculuktu. Ama değdi. Birkaç kilometrelik orman yürüyüşünden sonra şelalenin de bulunduğu güzel bir yere denk geldim. Barajın aşağısında durup barajdan da yürüyerek, barajdan geçip önce yukarıya dağın zirvesine tırmanıp sonra tekrar aşağı inip sonra tekrar patikaya dönüp patikadan geldiğim için biraz yolu da uzattım. Çok çeşitli hayvanlara da ya da izlerine rast geldim. En son bu yolculuğumuzun sonunda da güzel şelaleyi bulduk. Burada küçük bir piknik yapacağım. Kahvemi getirdim, kahve içeceğim. Ondan sonra geri döneceğim. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Evet. İşte tam buradan başladım. Şimdi geri döndüm. Gördüğünüz gibi bulutlar iyice arttı. İyi bir yağmur gelecek. Rüzgar da arttı. Şu anda rüzgar sesinden dolayı üzgünüm. Geliyorsa, sizi rahatsız ediyorsa. İleride işte bu barajı dolduran dereyi ve suyun aktığı yerleri sizinle keşfettik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.